Yollardaki reklam panolarına her geçen gün bir tane daha ekleniyor. Zaten fazla olduğu görüşü hakimken yenilerinin eklenmesi kafaları karıştırıyor. Girne Lefkoşa ana yol arasında etrafı izleme şansınız kalmayacak kadar azaldı. Birkaç boş alan kalmıştı ki o boşluklar da şimdilerde dolduruluyor.
Ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi yol kenarlarına gelişigüzel yapılan reklam tabelaları. Bunların fazlalığından şikayet ederken yenileri her gün mantar gibi ekleniyor. Şu anda Lefkoşa Girne ana yolundayız. Mustafa sol tarafa doğru gidiyor ve sizlere gösteriyor. Gördüğünüz gibi yeni inşa edilmeyi bekleyen reklam tabelaları var. Sadece bir değil, iki, üç tane. Hatta şu anda görüyorsunuz tabelanın bir tanesinde de çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmalar bittikten sonra bulundukları yerlere monte edilecek ve ülkeye yeni reklam tabelaları daha eklenmiş olacak.
Sürücünün dikkatini dağıtması, kazalara sebebiyet vermesi açısından büyük tehlike arz eden bu tabelaların mantar gibi çoğalmasına anlam verilemediği gibi yetkililerin neden izin verdiği de büyük soru işareti.